Düşünün, on beşinci yüzyılda dünyanın süper güçlerinden birisiniz. Sonra aradan sadece üç yüz yıl geçiyor ve bir bakmışsınız kendinizi düne kadar rakibiniz bile olmayan Avrupa'nın çok gerisinde bulmuşsunuz. Peki bu nasıl oldu? İşte bu anlatıda tarihin en büyük güç kaymalarından birine, yani büyük ayrışmaya yakından bakacağız. Hadi şöyle bin dört yüz ellilere gidelim. Karşımızda iki farklı dünya var resmen. Bir yanda kendi içinde bölünmüş, dogmatik düşüncenin esiri olmuş ve veba salgınlarının yaralarını sarmaya çalışan bir Avrupa. Öbür yanda ise İstanbul'un fethine hazırlanan, birleşik, bilimde, sanatta ve askeri güçte zirveyi zorlayan bir Osmanlı İmparatorluğu. Güç dengesi kimden yana? Çok net, değil mi? Ama işte sadece birkaç yüzyıl içinde bu tablo tam yüz seksen derece dönecekti. Peki ama nasıl? Avrupa'yı roket gibi ileri fırlatan ve Osmanlı'yı adeta olduğu yerde saydıran o büyük kırılma neydi? İşte şimdi tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz. Hikayemizin ilk bölümüyle başlayalım o zaman. Çünkü bu değişim öyle tek bir olayla falan olmadı. Her şeyi başlatan, Avrupa'da bir domino etkisi yaratan, birbiriyle bağlantılı bir dizi devrimdi aslında. İlk kıvılcım, biliyor musunuz, zihinlerde çaktı. Dante gibi figürler, her şeyin merkezinde insan vardır diyerek kilisenin katı ve sorgulanamaz dogmalarına meydan okudu. Hemen arkasından da Martin Luther gibi reformcular sahneye çıktı ve kilisenin o sarsılmaz sanılan otoritesini temelinden sarstı. Luther'in mesajı aslında çok basitti ama bir o kadar da devrimciydi. Tanrı ile kul arasına kimse giremez. Bu fikir kilisenin bin yıllık tek aracı olma rolünü resmen dinamitledi. Bireye kendi vicdanınla, kendi inancınla baş başasın dedi. İşte bu Avrupa'yı kökünden sarsan bir düşünceydi. Peki aynı sıralarda Osmanlı'da durum neydi? Osmanlı'da Avrupa'daki gibi hayatın her alanına nüfuz eden, bilimi ve toplumu baskı altında tutan merkezi bir kilise yapısı yoktu. Zaten var olan görece hoşgörülü ortam ve farklı kurumsal yapı yüzünden Avrupa'daki gibi bir yeniden doğuş veya dinde reform için benzer bir iç baskı hiç oluşmadı. E, zihinlerde böyle bir devrim yaşanınca siyasetin yerinde durması mümkün mü? Tabii ki değil. Şimdi de gelin Avrupa'nın siyasi haritasının nasıl baştan çizildiğine bakalım. Avrupa'yı tam otuz yıl boyunca bir kan gölüne çeviren din savaşları bittiğinde aslında biten sadece bir savaş değildi. Din adına siyaset yapma çağı da o gün tarihe gömüldü. Westfalya ile birlikte oyunun kuralları resmen yeniden yazıldı. Artık Papa'nın ne dediği değil, devletin kendi çıkarının ne gerektirdiği önemliydi. Egemenlik dinden alınıp modern ulus devlete verildi. Bugün bildiğimiz uluslararası sistemin temelleri işte o gün atıldı. Kendi çıkarlarını her şeyin önüne koyan bu yeni devletler güçlerini artırmak için yepyeni bir silaha sarıldılar. Paraya. Bu da bizi doğrudan ekonomik devrime getiriyor.
Avrupa'da ortaya çıkan yeni ekonomik anlayışın adı merkantilizmdi. Mantık çok basitti. Ne kadar çok altın ve gümüş biriktirirsen o kadar güçlü olursun. Bunun için de her şeyi dışarıya sat ama dışarıdan mümkün olduğunca az şey al. Bu, birinin kazanması için diğerinin kaybetmek zorunda olduğu acımasız bir oyundu. Bu yeni acımasız oyunun Osmanlı üzerindeki etkisi ise yıkıcı oldu. Amerika'dan Avrupa'ya akan tonlarca gümüş, fiyat devrimi denilen dev bir enflasyon dalgası yarattı. Avrupa piyasası ucuz gümüşle dolup taşarken Osmanlı'nın temel para birimi akçenin içindeki gümüş miktarı eridikçe eridi. Bakın, sadece iki yüz yılda değerinin dörtte üçünden fazlasını kaybetmiş. Peki devlet bu duruma ne tepki verdi? Nakit sıkıntısını gidermek için en kolay yolu seçti. Paranın ayarıyla oynamak. Yani gümüşün içine bakır gibi daha değersiz metaller karıştırdı. Tağşiş denilen bu uygulama, halkın cebindeki paranın değerini bir gecede buharlaştırarak ekonomik kaosu daha da derinleştirdi. İşte burada iki zihniyet arasındaki o ölümcül farkı görüyoruz. Osmanlı ekonomisinin ana hedefi, ülke içinde bolluk yaratmak, yani halkın temel ihtiyaçlarını karşılamaktı. Bu yüzden temel ürünlerin ihracatını yasaklar, ithalatı kolaylaştırırdı. Buna iaşecilik deniyor. Bu iyi niyetli politika, Avrupa'nın yırtıcı merkantilist politikaları karşısında Osmanlı'yı tamamen savunmasız bıraktı. E bu kadar acımasız bir ekonomik rekabetin varacağı yer neresidir? Tabii ki savaş meydanları. Şimdi de son büyük devrime, yani savaş sanatını baştan aşağı değiştiren askeri dönüşüme geldik. Şu iki resim, askeri alandaki o büyük ayrışmayı tek başına anlatıyor aslında. Bir yanda Osmanlı ordusunun asırlardır bel kemiği olan kılıçlı, atlı, tımar sistemine dayalı sipahi. Diğer yanda ise Avrupa'nın yeni savaş makinesi, disiplinli, tüfekli, kitlesel piyade orduları. Avrupalıların geliştirdiği bu yeni taktik, savaş alanında adeta bir devrim yarattı. Piyadeler, durmaksızın ateş eden hareketli bir duvara dönüşüyordu. İlk sıra ateş ediyor, onlar tüfeklerini doldururken ikinci sıra öne çıkıp ateş ediyor. Bu sürekli kurşun yağmuru karşısında geleneksel süvari hücumlarının artık hiçbir şansı kalmamıştı. Osmanlı ise bu yeni duruma adapte olmakta çok zorlandı. Ateşli silahlar karşısında etkisiz kalan tımar sistemi çöktü. Devlet çaresizce hazineden nakit maaş ödemek zorunda olduğu Yeniçerilere ve çoğu zaman disiplinsiz olan paralı askerlere, yani sekban ve sarıcalara daha fazla yaslanmaya başladı. Bu da zaten kan ağlayan hazinenin üzerine devasa bir yük bindirdi. Peki, Avrupa'dan gelen tüm bu fırtınalar imparatorluğun o sağlam görünen temellerini nasıl sarstı? Şimdi de bu dış baskıların içeride nasıl büyük bir çürümeye yol açtığına bakalım.
İşte tüm bu ekonomik ve askeri sistemlerin çöküşünün acı sonucu Anadolu'da Celali isyanları olarak patlak verdi. Bunlar öyle basit ayaklanmalar değildi. Çöken tımar sisteminin, artan vergilerin ve işsiz kalan binlerce askerin yarattığı derin bir toplumsal krizin ta kendisiydi. İsyanların faturası çok ağır oldu, Anadolu resmen harabeye döndü. Büyük kaçkın denilen bir olayla yüz binlerce köylü toprağını terk edip şehirlere kaçtı. E bu ne demek? Tarımsal üretim ve vergi gelirleri çöküyor demek. Merkezi otorite zayıflayınca da taşrada ayan denilen yerel beyler türedi. İmparatorluk kendi topraklarında kontrolü kaybetmeye başlamıştı. Ve sanmayın ki yangın sadece taşradaydı. Başkentin tam kalbinde bir zamanlar padişahın göz bebeği olan Yeniçeriler, artık maaşları için kazan kaldıran, devlet adamlarını öldüren ve hatta padişahları tahttan indirip öldüren bir güç haline gelmişti. Yani imparatorluğun merkezi bile artık güvende değildi. Gördüğümüz gibi Avrupa'yı ileri taşıyan şey tek bir icat ya da kazanılan tek bir zafer değildi. Zihinde, siyasette, ekonomide ve savaşta yaşanan birbiriyle bağlantılı bir devrimler zinciriydi. Osmanlı ise bu topyekün değişime aynı hızla ve aynı şekilde karşılık veremedi. Bu da bizi tarihin o en temel sorularından birine getiriyor. Dünyanın kuralları yeniden yazılırken devasa bir imparatorluk bu değişime ayak uydurabilir mi yoksa kaderi parçalanmak mıdır?